Çık şimdi. Muhteşem haber geldi, yeni transfer az sonra geldi. Transfer haberleri. Beşiktaş Joe Worrall için kulübüyle anlaşmaya vardı. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta transferde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazlılar son olarak İngiliz stoper Joe Worrall için kulübü Nottingham Forest ile prensip anlaşmaya vardı. İşte detaylar. A-Spor'un son dakika olarak geçtiği habere göre Beşiktaş, Joe Worrall'ın kiralık transferi için Nottingham Forest ile anlaşma sağladı. Beşiktaş, yirmi yedi yaşındaki futbolcu için Nottingham Forest'e kiralama bedeli ödemeyecek. Siyah beyazlılar, İngiliz futbolcuya altı yüz bin euro maaş verecek. Beşiktaş ile Nottingham Forest arasında yapılan kiralık anlaşmada zorunlu satın alma maddesi yer almıyor. Beşiktaş, Worrall için kararını sezon sonunda verecek. Siyah beyazlı ekibin yeni stoperi Worrall, Trendyol Süper Lig'in yirmi dördüncü haftasında Tüpraş Stadyumunda oynanan Beşiktaş, Trabzonspor mücadelesini statta takip etti. yirmi yedi yaşındaki İngiliz oyuncu, futbola Nottingham Forest altyapısında başladı. Ardından bir başka İngiliz ekibi Dag ve Red'e kiralandı. Sonrasında İskoç ekibi Rangers'ın kiralık olarak formasını terletti. Rangers'ın ardından kulübü Nottingham Forest'a geri döndü.